Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de Poppy Playtime oynayalım dedim. Şimdi hadi Poppy Playtime'a başlayalım. Dilim dönmedi. Hmm, korkarsanız çok pardon. Yani korkanlar izlemesin.
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy.
Başlıyoruz. Şunu atlayalım. Başlıyor. Allah'ım çok korkuyorum. Granny gibi olmasın abi Allah'ım. Videolar yapabileceğim. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Buna alıştık arkadaşlar. Buna alıştık. Bunu videolarda görmüştüm. Buna alıştık. Ama buraya nasıl gireceğimi bilmiyorum. Size göstereyim. Şey, ben bunu görmüştüm. Abone olun mu? Başka başka şey seri gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Demek ki başladık. İnşallah da öyle olur yani. Hadi açıl sen de. Açılıyor. Hemen şunu almak. Hemen hemen hemen. Al al hemen. Bu bizim kolumuz arkadaşlar, uzuyor. Uza uza uzuyor. Göstereyim. Şuradan hemen bir okutalım. Oku. Hadi. Buradan geçelim. İnşallah Huggy Wuggy ile karşılaşmayız. Burayı valla buradan sonrasını bilmiyorum gerçekten. Parmağım kalacak mı burada? Açıl. Hayır oldu sandım. Aha kaçalım. Bakayım. O da lan. Sese bakın. Biraz sesini kısayım. Çok gelebilir şimdi. Herkes telefon markalarını yazmayı unutmasın aşağı.
Açıldı mı? Oha! Bu var mıydı? Ney bu, süs mü? Alayım. Aldım. İnşallah Mino sen de izlersin bu videoyu yani. O kadar emek var. Bakalım. Daha üç dakika olmuş videoda. Ay. Tamam. Buralar biraz kolaymış. Ne yapacağız? Duvara mı geçeceğiz? Olmadı. Şöyle yapalım. Ha, anladım. Böyle mi? Yok. Aa, ne yapmayı unutmuşuz. Lan duvardan nasıl geç? Arkadaşlar çok pardon. Oyunu biraz biliyorum. Tamam, şaka yaptım. Oyunu biliyorum tabii ki de korkmazsanız inşallah arkadaşlar. Gitti bak. Gene gitti. Şuradan eli görünecek. Alıştık artık. Kaçma yerini biraz belki zor yapabilirim. Başka böyle seri gelmesini istiyorsanız Roblox'ta Piggy, The Ghost falan. Belki Minogil'le de The Ghost ya da şey çekebilirim. Brawl Stars. Ya da kendim de çekebilirim Brawl Stars. Brawl Stars. Burada biri çıkacak mı? Yok, çıkmıyormuş. Şunu bir takalım arkadaşlar. Hatta yorumlara Poppy Playtime yazanların yorumunu beğeniyorum. Gidip de Playtime yazmayın. Şu camı kapatayım mı? Geliyorum. Çok ses olduğu için çok özür dilerim arkadaşlar. İnşallah bu videoda beğenirsiniz. Like edersiniz. dört beş abone olmuşuz. Çok çok teşekkürler. Şöyle. Ay, ışıklandı. Oyunda değilim. Tamam. Şimdi herhalde topladık arkadaşlar diyecektim. Sarı. Bilmiyordum vallahi. Açalım. Şu kenardan geçebiliriz. Geri git lan. Allah'ım inşallah şimdi Huggy Wuggy bakacak. Gördünüz mü? Allah cezanı versin. Düştük.
Allah'ım çok heyecanlıyım. Görüyorsunuz. Gördünüz. Korkma, korkmanıza gerek yok. Korkanlar izlemesin. Allah'ım ekranı yanlış tutuyorum ya. Hı. Şarjım. Siz iki dakika durun, ben şarjımı yapayım geleyim. Şarjım olmuş seksen dokuz ya. Nerede lan? El düşmüş. Huggy Wuggy'den kaçıştı acaba ne olacak? Nasıl bir şey olacak? Dediğim gibi yorumlara Huggy Wuggy yazanları şey yapıyorum. Ne yapıyorum? Beğeniyorum yorumunu. Ve Mino'yu da takip etmeyi unutmayın. Mino yorum yap da seni de takip etsinler. Mino Uvu yazıyor Korece bir şeyler. Yağmur Yılmaz da yazıyor. Bunların hepsini beğenin. Videolarını. Beğenmezseniz vallahi sizlerle küserim. Demeyin ha. Allah cezanı. Bende de o kadar emek var. Göremiyorum, durun. Işık yakayım. Lan. Işık yanmadı. Bekleyin. Beklediniz. Beklememişsiniz. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Biraz daha açtım şimdi telefonumun ışığını. Alalım. Güzel aldık değil mi arkadaşlar? Şöyle yapacağız. Bildiğim kadarıyla. Şöyle yapacağız. Doğru. Allah'ım şükürler olsun, bugün de kurtulduk ya Rabbi. Çıkıyoruz mu? Bir yer açılıyor. Lan götürüyorlar. Ne? Ne? Götürüyorlar arkadaşlar Huggy Wuggy'ye herhalde. Çok korkuyorum. İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar yani. Emeğim boşuna gitmiyordur. Kısalım biraz sesini. Nerede lan ses? Sesim gelmiyor çünkü. Eminim.
Tamam Sahra, bekle. Arkadaşlar çok pardon. Lan takılı kaldık. Arkadaşlar nasıl kurtulacağım? Takılı kaldım. Bekleyin. Şuradan bir şey, bir şey yapalım. Hmm, üf, ne yapacağız? Yapacak bir şey de yok. Arkadaşlar siz bekleyin, ben geliyorum. Yeniden başlayacağız herhalde, bekleyin.
Sahra var ya, bir oyun oynatmadın Sahra. Allah Allah. Bir de bağırarak söylüyor ya. Anne şu bebeğe bir şey söyle.
Arkadaşlar çok üzgünüm. Belki bu video daha uzayabilir. Yani yirmi yirmi iki dakika. Takıldım hocam arkadaşlar. Çıkmıyor. Ben de yeniden başlayayım dedim yani. Çok pardon. İki dakika bekleyin, ben bir şey yakayım. Şöyle. Tamam. Allah. Fener. Tamam. Tamam, şimdi başlayalım. Bildirimleri görün. Zaten bir şey yok bildirimlerde de. Oyunda sıkıntı var. Şifreyi sanki annem gibi ya. <gasps> Lan maviye bastık sonradan. Boş ver. Şimdi arkadaşlar şunu dinleyeceğiz daha ya. Video bence tutmayacak. Ama siz beğenirseniz tabii ki tutar video. Daha böyle seri Gelmesini istiyorsanız dediğim gibi yeni video yaptım sandım ya. Arkadaşlar görüntüyü görüyorsunuz. Lan yansıyor mu televizyonda? Yok, baş bir ev var. Tamam. Biliyorum şey Poppy Playtime Chapter iki var. Chapter iki diyorsunuz. Chapter iki ama oynayamıyorum ben. Çünkü indirmek istemiyorum. Niye diye sorun? Daha ben daha izlemedim videosunu Chapter ikinin. Chapter iki geldi mi? Chapter üç mü gelecek? Benim daha haberim yok. Sadece bende bu oyun yüklüydü. Dediğim, dedim bir çekeyim dedim. Çünkü işte şimdi çıksam oyundan ekran şey olacak, küçülecek. Ben video yayınlandı, yayınladığımda ekran küp, küp küçük çıkıyor. Ama sonradan düzeliyor. Çünkü oyundan çıkıyorum. Aman şey gelmiş. Geldi. Biz de daha konuşuyoruz. Ha. Şimdi e, ben bir kere oyundan çıkmıştım böyle yani ana ekrandaydım. Baktım. İzledim videoyu yani. Ondan sonra paylaşıyorum. Çünkü yani kötü bir şey çıktıysa. Mesela şey olmuş olabilir. Yani ne diyeyim. Bağırmış olabilirim. Bir şey demiş olabilirim. Sinirim bozuldu. İlk video var ya, ilk video. Onu çekmiştim de ekran küçük çıkmış. Neyse, sinir oldum ya. Allah'ım, ben de dedim ki Granny çektim. Granny'de hiçbir şey yapamadım. Minobi'de. Şimdi de dedim ki Poppy Playtime çekeyim dedim. O da bir korku oyunu sonuçta. İşte bu da böyle oldu. Yani nasipmiş arkadaşlar. Siz beğenince ben daha güzel videolar atarım. Daha çok videolar atarım. Ama işte dört abone ne arkadaşlar? Biliyorum, anlıyorum. Siz diyorsunuz ki beş abone olduğuna şükret. Ama işte. Ben de heves ettim diğerlerinden. Cemre Solmaz, Cellat'tan, şeyden, Barış'tan. Ben de ama bende de dört abone var ya. Çok küçük. Ben buradan bunları toplayabilir miyim? Evet, toplarım. Hiç aşağı inmeme gerek yok. Şurada yazı var.
Allah'ım illa mı ineceğiz ya Rabbim ya. Şurada var. Mino bu videoyu izlemeyi unutma, tamam mı? İzle arkadaşlar. Mino'ya demiyorum. Bak Mino'yu geçmemiz lazım. Mino olmuş yirmi dört abone, yirmi beş abone. Bir sürü videosu var. Ben de böyle siz beğenince ben de bir sürü böyle videolar yaparım. Ama siz beğenmiyorsunuz neden yapayım? Bak. Bu çektiğim videolar hepsini bugün çektim. Bir günde dört video çektim. Bu da dört. Şimdi arkadaşlar. O parmaklarınızı boşuna mı kullanıyorsunuz? Neyse bilmiyorum beni. Gideceğiniz şimdi bir sürü abone olanları beğeneceğiniz. Siz onları takip etmek istiyorsanız canınız sağ olsun arkadaşlar. Yani illa zorlamıyorum ben sizi. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın lütfen. Yarın daha çok fazla videolar gelebilir. Şarjım bitmezse inşallah atabilirim. Belki. Şu ellerimi çeksem evet çekeyim. Kork korkular hadi korkular korkular İzlemesinler. Uyarayım da ben baştan. Ben de bağırabilirim. Çok pardon bağırırsam. Gözüm kamaştırdı. Dedim, de, dedim. Yüzüm profildeki. Yani boşuna Pinterest'ten bakmayın yalan mı diye. Yok benim yüzüm. Da gösterebilirim. Şimdi göstermeye de kaldım. Başka zaman gösteririm arkadaşlar inşallah. Yüz abone olursak yüzümü gösteririm. Sesini kısayım biraz şunu. Evet arkadaşlar yani. yüz abone de yüzümü göstereceğim. Gene takılmayalım ismine. Gördüğünüz gibi yüzüm. Hatta otuz abone olabilir.
Nerede? Şu kaseti boş verin ya. Buraları ben adım gibi biliyorum ama yandık, ağlayacağız. Şuralar bir gidelim. Şimdi elimle şuradan çekeyim. Kırmızı el. Kırmızı el. Çektim. Lan yanlış. Arkadaşlar şurayı bir çekeyim hadi. Ha? Şimdi yapmaya başlayalım. Şuradan. Şuradan. Şöyle. Yetişmedi. Lan. Nasıl yapacaktık? Hayır, şöyle sekiz çizeceğiz. Lan. Yetiş hadi lan. Ben yanlış yaptım. Ama sakın ya abi. Üf ya. Daha çok seri gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, dediğim gibi biraz önce. İkide bir ben de aynı şeyi deyip duruyorum ama. Başka videolar da gelebilir. The Ghost falan. Mino'yla falan. Belki de Mino'yla uzun zaman sonra gelebilir. Mino'yla çünkü az görüşüyoruz. Biliyorsunuz o da video çekiyor. Mino yorum yaparsan görürler. Mino U yazıyor Korece bir şeyler. Zaten o söyler benim diye Mino diye. Değil mi? Bak sizin için burada uğraşıyorum. on sekiz yirmi dakika. Sıcak yanıyor. Biliyorum ne yapayım diyorsunuz ama kolay. Kolay değil. Çekme diyorsunuz. Ama işte içimden geliyor. Hem size soramam ki. Çekip çekmeyeceğim. İnşallah bu video tutar. Siz beğenirseniz tabii ki tutar. Canlar. Keşfete düştüm herhalde. Hatırladınız mı? Short canlı yayın gelmez ama yüz abonede belki canlı yayın gelir belki. Belki.
Şarkı sevenler yoruma ben yaptım arkadaşlar. Aşağı atlıyorum artık yeter. Lan lan. Açalım hadi. Korkmayın. Korkmayın. Bağıracak. Bakın bu bizi takip ediyor. Han kanalla Kübra Nisa'yı izliyorsanız yani. Mino. Bir şey diyeceğim. Sana de video gel gelmesini istiyorsan sen de like at Mino. Belki seninle de görüşürüz Mino. Mino'yu geçelim arkadaşlar. yirmi dört abone olmuş Mino. Hadi şu oyuncak yapalım. Buraya koyunca bir bilgi çıkacak buradan. Buraya koyun. Arkadaşlar yalnız aç, açmayı bilmiyorum. Buna basmadık mı? Evet. Evet yapıldı bir. Daha yeni mi gidiyorsun? Allah cezanı ya. Daha yeni gidiyor arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar. Oyuncak taranıyor. Evet bir sıkı. Gel hadi bebek. Hadi kız. Gelsen artık. Hadi gel tatlış. Çok tatlı. Arı mı kedi mi? Bilmiyorum. Ket arı mı? Arı ket mi? Anlamadım. Arkadaşlar eğer arkadan ya da sesim gelmiyorsa, arkadan da ses geliyorsa çok özür dilerim. Mino'nun Mino'nun kardeşi diyor ki bağırmışsın diyor. Geliyor. Arkadaşlar. Mino ile de konuşmayak ya. Mino ne diyor oyuncusuyla konuş. Arkadaşlar. Onlar izlemesin. Geliyor. Geliyor yarabbim. Geliyor.
Geliyor. Geliyor. Gel. Geldi arkadaşlar, çok pardon. Çekemedim, çok pardon. Arkadaşlar çok pardon. Korktunuz mu? Ekran bir anda bir şeyler oldu, döndü. Çok korkuyorum. Bir de tövbe estağfurullah ezan okunuyor. Şu an tek başıma bir odadayım. Ne diyeyim? Sipsiyah. Ses gelmesin diye odama gittim. Çünkü kardeşim çok bağırıyor, oyun oynuyor. Hatta içeride tabletine bakıyor. iPhone'u kaplıyor. Çok bağırıyor. Allah cezanı versin. Allah belanı. Açın. Ha.
Korkanları sevmez. Ya. Bu arada Poppy Playtime yazanların yorumunu beğeniyorum. Siz de korktunuz mu arkadaşlar? Ben gerildim. Ne yapayım? Evet arkadaşlar, burada konuşalım. Şurada. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorumlara Poppy Playtime yazanların e, yorumunu beğeniyorum. Başka açıklamaya ben zaten yazacağım. Korkanlar izlemesin diye. Arkadaşlar başlıyor Mine. Ama Mino. Beğenmeyi unutma, tamam mı? Şu bebek için. Hadi herkes şu bebek için beğensin ve şey abone olsun. Bekliyorum. üç, iki, bir. Abone oldum ve like attın mı? Tamam, attıysan bir saniye daha bekliyorum. bir. Tamam. Açıyoruz ve videomuzun sonuna geliyoruz. Allah'ım. Sizleri çok seviyorum. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Annem misafirleri sevmez.